Merhaba çocuklar. İlk sorunun çözümüyle başlayalım. Birinci soruda bize neyi sormuş? Isı neden olur demiş. Örnektir. Bakın yazın elektrik tellerinin sarkması demiş. Yazın elektrik tellerinin sarkması, bakın yaz ayı dediği için madde ne yapıyor? Isı alır. Isı alan madde ne yapar arkadaşlar? Genleşir. Doğru mudur? O zaman bura neyin örneği olmuş oluyor? Genleşmenin örneği olmuş oluyor. Burası o zaman ne kalıyor geriye? Tabii ki de büzülme kalıyor. Ve o zaman 1 numara genleşme, 2 numara büzülme. Doğru mu? Baktığımız zaman büzülmenin örneklerinde B seçeneğinde soğuk zemindeki balonun küçülmesi. Evet, bakın burada dikkat etmeniz gereken, bak genleşme dediği zaman madde ısı alır, ortam sıcaktır ya da bir madde ısıtılır. Bunların hepsi genleşme için söyleyebiliriz. Ama büzülme için arayacağımız yerlerde maddenin soğuması lazım. Madde soğutulur. Değil mi? Cümlenin içerisinde soğuk ifadesi geçer. Baktığımız zaman mesela termometredeki sıvı seviyesinin yükselmesi. Sıvı seviyesi niye yükselir? Sıcak bir ortama koyarsak A gider. Soğuk zeminde balonun küçülmesi. Soğuk bir zeminde balonun küçülmesi. Soğuk zemindeki balonun küçülmesi, bu da örneğimiz olur ama ne yapmış? 1 numarayı büzülme, 2 numaraya genleşme koyduğu için bunu almıyoruz. D seçeneği direkt otomatikmen gitmiş oluyor. İkinci soruya baktık arkadaşlar. İkinci soruda metal küre ve metal halka deneyi var. Bu deneyle ilgili EBA üzerinde sizinle çok fazla etkinlik yapmıştık. Hala bu sorulara takılan varsa aynı deney EBA'da mevcut. Bunu yapmamız gerekiyor. Ne diyor? Metal halkanın içerisinden geçemediği gözlemleniyor. Metal küreyi buradan ne yapamıyormuşuz biz? Geçirememişiz. Buna göre yapılan deneyin araştırma sorusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın görseldeki metal küre metal halkanın içerisinden kolayca geçebilirken bir süre ispirto ocağı üzerinde ısıtıldıktan sonra ispirto ocağında biz bu metal küreyi ısıtırsak ne olur? Metal kürenin hacmi artar arkadaşlar. Doğru mu? Hacmi artmak ne demek? Hacim demek zaten bulunduğu, kaplamış olduğu alandı, doğru mu? Hacmi artarsa bu ne yapar? İyice büyür. İyice büyürse bu metal halkadan tabii ki de geçemez. Cevabımız C seçeneği, ısı alan bir maddenin hacmi nasıl değişir? Biz bunu bu deneyle ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz.
Şimdi 3 numaralı soruya baktık. 3 numaralı soruda bize bir grafik vermiş. Bakın. Maddeler ısı etkisiyle genleşip büzülebilir. X, Y, Z maddelerin genleşme özelliği ile ilgili grafik verilmiş. Baktığımız zaman genleşmesi en büyük olan kim? X maddesi. Daha sonra kim? Z maddesi. Daha sonra kim? Y. Yani biz bu 3 maddeyi genleşme miktarına baktığımız zaman en fazla genleşen kim olması gerekir? Tabii ki de X maddesi olması gerekir. Diyor ki X, Y, Z maddeleri kullanarak aynı kalınlıkta fakat boyları 7 santim. Yani X'in boyu kaç santim almamızı istiyor? 7 santim. Sırasıyla dediği için Y'ye 8 santim, Z'ye ise 9 santimlik bir boy olarak vermiş. Buna göre diyor tellere eşit miktarda ısı verilirse son boyları aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bakın başlangıçta bunu seç diyor. Eşit miktarda ısı ver diyor. En fazla kim genleşmesi gerekiyor? 7 santim olan X maddesi, doğru mu? Şimdi C seçeneğine baktığımız zaman 11 santime 11 santim demiş. Şimdi arkadaşlar X ve Y'nin aralarında ne kadarlık bir fark var? 1 santimlik bir fark var, doğru mu? Artı X maddesinin genleşmesi daha fazla olduğu bize ne olmuş? Grafikte verilmiş. O yüzden X ve Y'nin eşit olma durumu söz konusu değil. Cevabımız C olur. Mesela A'ya bakalım. X 10 santim. 10 santim olsun. Y diyor 9 santim olur. 9 santim. Z ise 11 santim. Evet. Bakın X ve Z arasındaki o orantı ne kadar? 4 santimlik mi var? Ama bakın ne olması gerekir? X'in daha fazla uzaması gerekir. Ama 7'den kaç birim uzatmış? 3 birim uzatmışlar. 10'a gitmiş. 9'dan 3 birim gidersek bakın yine 11 rakamını ne yapabiliriz biz? Ulaşabiliriz. Aynı maddelerin arasındaki orantıya baksanız bu soruyu kaçırmazdık. Evet, dördüncü soruya bakalım. Evet, dördüncü soru bizim çok fazla yine çözdüğümüz soru benzeri. Ne yapıyoruz? Bu tabloları konuşturuyoruz. Hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Bakın, eğer ben size bunun grafiğini çizin desem buraya şöyle bir grafik çizebilirdik biz. Önce sıcaklık yazılır. Daha sonra zaman yazılır. Bakın zamanımız 5. Şöyle yapayım. 5, 10, 15, 20, 25. Okey mi? Sıcaklıklarımızı yerleştirelim. 10 dereceye. Bakın 20 tekrar etmiş. Benim için önemli. Burayı aldım. Çünkü buradan olmuş. Hal değiştirmiş.
Daha sonra 30 derece, daha sonra 40 derece. Doğru mu? 5. dakikada maddemiz 10 santigrat derece. Böyle bir grafik çizebilirim. 10. dakikada 20 derece. Şöyle buradan gelirsem 10. dakikada 20 derece. Yine devam ediyor. 15. dakikada yine 20 derece. Burada herhangi bir sıcaklığımız değişmemiş. 20. dakikada 30. Ve ne olmuş? 25. dakikada 40 mı? Bakın 25. dakikada 40 derece. Bakın ben bu grafiği şöyle şöyle gösterebilir miyim? Tabii ki de göstermemde herhangi bir sakınca yok. Bakın grafiğimiz böyle gitmiş. Burada bir dönem durmuş ve tekrar yükselişe geçmiş. Bakın arkadaşlar, maddeler ne zaman böyle grafiklerde bir düzlük alan varsa madde burada ne yapmıştır? Tabii ki de dediğiniz gibi hal değiştirmiştir. Hal değiştirmiştir. Tamam mı? Şimdi baktık. Madde katı ise diyelim ki buradaki maddemiz katı. Maddemiz katıysa ne olur? Şöyle sıralarız değil mi? Madde katıysa. İlk başlangıcında maddemiz katı başlar. Daha sonra buraya gelirse söyleyin. Tabii ki de katı artı sıvı olur. Çünkü hal değiştiriyor. Burada ne olur? Sıvı olur. Baktık şimdi. Madde katı ise erime noktası 20 santigrat derecedir. Evet. Bakın madde katı artı sıvı hal değiştirmiş. Neresi burası? 20 santigrat derece. Madde sıvı ise kaynama noktası 20 derecedir. Eğer madde sıvıysa bu sefer olay tam tersine döner, değil mi? Bu sefer burası ne olur? Burası sıvı olur. Daha sonra burası sıvı artı gaz olur. Burası ne olur? Gaz olmuş olur. Yine kaynama noktası tabii ki de. Geçtik. 20 santigrat derecenin madde hal değişimi. Zaten bu apaçık belli. Madde sıvı ise buharlaşma noktası 20 derecedir diyor. Hayır, cevabımız D seçeneği olması gerekiyor. Evet, 5. soruya baktık. 5. soruda bir buz kalıbına uygulanan işlem ve kurulan düzenek aşağıda verilmiş. Ne olmuş? Buzu ısıtmışız, suya dönüştürmüşüz. Maddemiz katı. Doğru mudur? Isıtırsak, madde ısı alırsa ne olur? Buradaki olay erime olayı gerçekleşir. Sıvıya mı dönüşür? Daha sonra bu sıvıyı biraz daha ne yapıyoruz? Bakın buharlaştırma var. Buharlaştırıyoruz. Madde ne olmuş? Buharlaşıyor. Madde buharlaşırsa Ve buharlaşırsa burada soğuk bir metal var. Yağmur olayı. Buralara çarpar. Tekrar burada ne olur? Suya dönüşür. Yani burada biz neyi de gözlemlemiş oluyoruz? Yoğuşmayı da burada ne yapmış oluruz biz? Gözlemlemiş oluruz. Biz buna ne dedik? Mesela yağmurun yağması. Doğru mu? Hangisi gerçekleşmez? Erime en başta gerçekleşti. Yoğuşma şurada gerçekleşti. Buharlaşma zaten su ısıtılırsa olay buharlaşma. Tabii ki de cevabımız C seçeneği kırağılaşma olması gerekiyordu. Evet, 6. soruya devam ediyoruz. 6. soruda yine bir grafik var. Grafiklerde dikkat etmemiz gereken yer neresi? Bak, saf bir sıvının diyor. Bu maddenin sıvı olduğu söylenmiş bize. Doğru mu? Bakın, zamanımızı vermemiş ama ben sallayayım. Buraya mesela 5, 10, 15, 20 ve 25 dakika. 5. dakikada başlatmışım ısıtmaya. 25 dakika boyunca devam etmişim. Tamam mı? Bakın 5. dakikada maddemiz 10 derece. Daha sonra 10 ve 15. dakikada maddemiz 20 derecede. Bakın burada yine biz ne yaptık? Düzlüğümüzü yakaladık. Hemen yapıştırıyoruz. Bakın. Gelsin ve böyle devam etmiş olsun. Şimdi şu düzlükte madde ne yapmıştır diyoruz. Bakın unutmayın. Madde burada hal değiştirmiş. Bakın. Hal değişimi burada ne olmuş? Gözlemlenmiş. Kaç derece burası? 20 santigrat derece. 20 santigrat derece sıvı bir madde. Maddemiz sıvı. Neye dönüşmesi gerekir? Gaza dönüşmesi gerekir değil mi? Hangi olay olur? Tabii ki de kaynama olur. Sıvı bir maddeyi ısıtırsak biz buza dönüşemez, doğru mu? Soğutmamız gerekiyor bizim. Sıvı bir maddeyi ısıtırsak madde neye dönüşür? Gaza dönüşür ve kaynamaya başladığı nokta önemlidir bizim için. Cevabımız ne olur? B seçeneği olmuş olur. Devam ettim. 7. soru. Ne diyor? 7. soruda bir masada iki özne şişe ve şişelerde renksiz kokusuz iki sıvı bulunmakta. Bakın. Bir masa var. Masanın üzerinde iki tane renksiz kokusuz sıvı var. İçerisinde ne olduğu bilinmiyor. X, Y maddesi ya da X sıvısı, Y sıvısı. Uygulamalardan hangilerini yaparsak kesinlikle, kesinlik ifadesi kullanmış, doğru sonuca ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyor. İki sıvıdan eşit miktarda alıp ısıtarak kaynama noktalarına bakmak. Evet arkadaşlar, bakın kaynama noktası maddeler için ayırt edici özellik.
Aynı şekilde donma noktası derse onu da alırız. Evet, baktık. İki sıvıdan eşit miktarda alıp soğutucuya koyulur. Bakın eşit miktarda almazsak biz bu maddelerin yine hangi madde olduğunu bilemeyiz. Donmaya başladıkları sıcaklıklara bakmak. Evet, kaynama noktası, erime noktası, aynı şekilde donma noktası arkadaşlar maddeler için ayırt edici özellik. 2'yi de alırız. İki sıvının farklı miktarda alıp işte burada ne oldu? Gitti. Farklı miktarda alırsak ne yaparız biz? Maddelerin zamanı ne kadar sürede ne kadar kaynama noktasına ulaştığını anlayamayız. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş olur. 8. soruya baktık. 8. soruda bir yine ne sorusu? Genleşme, büzülme sorusu mu? Kış mevsiminin gelmesiyle, bakın kış mevsimi geldiyse o zaman ne olur? Buraya hemen yapıştırdım ben büzülme. Bakın deneme sınavlarında bu şekilde notlar almıyorsunuz. Notlar almazsanız unutursunuz soruyu okuyuncaya kadar. Bakım yaptıran Osman Bey lastik ustasının lastiğine hava basmasını tavsiye ediyor. Lastik ustasının lastiklerine hava basmasını tavsiye ediyor. He. Niye? Çünkü kışın lastiklerin havası ne olacak? İnecek. Lastik ustasının bu uyarı yapmasında etkenlerden hangileri sebep olmuştur? Soğuk havada lastik içindeki havanın büzülme riskine karşı önlem alması tabii ki de. Lastiklerin patlamasına karşı ne alakası var? Yaz mevsiminde sıcak havanın etkisi lastik havanın büzülmüş olması. Yaz ayında büzülme olmaz. Yaz ayında ne olur? Sıcak havalarda tabii ki de genleşme olur. Ama burada büzülme olduğu için cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Evet, 9. soruya devam ediyoruz. 9. soruda Sezer'in bir yapmış olduğu deneyde söylüyor. Ne yapmış? Özdeş termometreden birini buzdolabına, diğerini ise fırına. Bakın buzdolabında bekletilen termometre, fırında bekletilen termometre. Ne farkı var? Birisinin içerisindeki civa seviyesi bu noktada kalmışken fırında bekletilen termometrenin civa seviyesi ne olmuş? Tabii ki de yükselmiş. Niye? Çünkü madde genleşmiş. Genleşen maddenin neyi artar? Hacmi artar. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Sıcak ve soğuk ortamlar maddeleri farklı şekillerde etkileyebilir. Evet, hacimlerini azaltabilir ya da arttırabilir. Bu yorumu kesinlikle yapabiliriz.
Sadece termometrelerde kullanılan sıvılar genleşme ve büzülme özelliğine sahiptir. Hayır arkadaşlar. Katı, sıvı, gaz bütün maddeler ne yapar? Katılarda, sıvılarda, gazlarda genleşme ve büzülme olayına şahit olur. Genleşme artı büzülme olur. O yüzden 2 numara gitti. Termometrede kullanılan sıvı soğuk ortamlarda büzülürken, bakın soğuk ortamlarda büzülür, sıcak ortamlarda genleşmiştir. Evet, cevabımız 1 ve 3 olmuş oluyor. Son soruyla devam ediyoruz. Son soruda bize metal bir küp verilmiş. Metal küpün hacmini 250 santimetre küp olarak vermiş. Bu başlangıcımız. Başlangıcımız 250 santimetre küp. Daha sonra ne olmuş? 300 santimetre küpe çıkmış. Bu çıkışın sebebi ne arkadaşlar? Tabii ki de maddeyi ısıtırsak ne olur? Genleşir. Genleşir ve 300 santimetre küpe çıkar. Daha sonra ne olmuş arkadaşlar? Bakıyoruz. 350 santimetre küpe çıkmış. Bakın hala ne oluyor? Maddemizi ısıtmaya devam etmişiz. Yine bir genleşme olayı var. Buraya da yazıyorum. Isıtma. Daha sonra ne olmuş? Maddemiz bizim 300 santimetre küpe düşmüş ve küçülmüş, doğru mu? Artık burada madde ne olmuştur? Soğutulmuştur. Soğutma işlemi var. Ve bu olaya biz büzülme deriz. Cevabımız ne olmuş oluyor? Isıtma, ısıtma ve soğutma diye B seçeneği olmuş oluyor. Bu sorularda hata yapan arkadaşlarımız lütfen 4. üniteyi uzaktan eğitime yüklemiş olduğum akıllı defterlerden tekrar etsin. Bir sonraki akşam tekrar bu benzeri bir deneme sınavı gelecek. Siz ne zamana kadar tam anlamıyla halledebilirsiniz arkadaşlar? O zaman bunların seri bir şekilde bitirmiş oluruz. İyi akşamlar.